İnsanlar sahip olduğu nimetleri kaybetmeyince anlayamaz kardeşler. Onu yitirince fark ederiz. Biz nereye sahip olduğumuzu nereden anlarız kardeşler? Ya bu arıza olunca anlarız, ya hastalanınca anlarız, ya kaybedince anlarız. Nereden biliyorum? Bakın nereden bildiğimi söyleyeyim size. Benim Mustafa adında bir öğrencim vardı kardeşler. Türkçe bölüm okuyordu. Onun dersine girmiştim. Mustafa'nın göz kapaklarının kası eridi. Göz kapakları düştü kalkmıyor. Gözünü açamıyor. Mustafa ziyaretine gelmişti kardeşler. Mustafa nasılsın dedim. Ağlamaya başladı. Ah hoşum dedi halimi görmüyor musun dedi. Kaldırımda yürüyorum insanlara çarpıyorum kör müsün diyorlar. Önümü göreyim diye elimle göz kapağımı kaldırarak yürüyorum içine toz toprak doluyor. Bilsen ki şu, şu göz kapağımı, kapağımı çalışacak bir ilaç var şu dünyada. Şu ilacı elde etmek için, için ömür boyu, boyu bu, kur köle olmaya hazırız ömür boyu. Yahu kardeşler göz kapağınızın çalışmasından bahsediyorum. Allah aşkına hanginiz sabahleyin kalktınız? Rabbim şükür olsun sana. Bugün gözlerim görüyor benim. Bugün nefes alıyorum ben. Bugün yeni bir hayata uyandım diye bunu hanginiz fark etti kardeşler? Etmedik. Çünkü kaybetmeyince insan sahip olduğu nimetleri fark etmiyor. Bir öğrencim vardı kardeşlerimiz. Bizim anlayacağımız avam nisanıyla ağız kanseri oldu. Ağzı tükürük yapmıyor dili dönmüyor, yutkunamıyor, bir şey yemiyor. Kardeşler yüzünü delmişler, ağzına hortum salmışlar. Ağzına yapak tükürük pompalıyorlar ki ağzındaki neme oluşturalım diye. Kardeşler babasını hepiniz tanıyorsunuz. Türkiye'nin en ünlü zenginlerine birisi efendim. Ziyarete gitmiştik. Gittim ki başımı oğlunun yatağın üzerine koymuş hüngür hüngür ağlıyor. Beni görünce kalktı Ah hocam dedi, halimi görüyorsun değil mi dedi. Trilyonluk mallarımla çaresiz kaldım ben. Bir damla tüküreye gücüm yetmiyor. Deseler ki, oğlunun ağzında bir damla tükürük meydana geldi. Bütün malımın mülkümü bir kalemde sizmeye hazırım. Ya bana zengin diyorlar. Bir damla tüküreye gücü yetmeyen bir insan zengin olur mu kardeşler? Tükürüp attığınız tükürümüzden bahsediyorum. Rabbim sen bizi ne kadar sevmişsin. Sen bize ne kadar paha biçilmez nimetler vermişsin. Biz bunları kaybetmeyince kardeşler nasıl bir nimeti sahip olduğumuzu anlamıyormuşuz. Almanya programa gitmiştim. Beni Gülseren adında bir hanımefendi davet etti. Gülseren Hanım e, bu türlü işte konferansları, hayır işleri organize bir hanımefendi. Ben tanımıyorum. Gittik ki aman Allah'ım Adatta şehri ayaklandırmış. Salon tıklım tıklım dolu millet salon dışında kalmış. Ya dedim bu kadar erkek dururken şu hanımefendi yaptığı şu kahramanlığa bak. Çıkmış tek başına şu organizeyi yapıyor bizim erkekleri seyrediyor öbür tarafta. Dedim ya bu kim bu hanımefendi ya beni dedim. Hocam biraz sonra gelecek dediler. Biraz bekledik. Hocam buyurun dediler. bir Hanım geldi sizi bekliyor dediler. Yan tarafta diye bir girdim ki Allah Allah. Tekerlekli sandalyede kardeşleri yalnızca üç parmağı çalışıyor. Böyle durmuş üç parmağı. Bir anda karşı karşıya şok oldum. Dedim ben Hüseyin Hanım bu siz misiniz? Evet hocam dedim. Dedim şu anda benim mahremim olmasaydın senin ellerini öperdim. Ya tebrik ederim şu halinle şu yaptığın şu hizmete bakar mısın Allah aşkına? ''Hocam beni sen fark etmedin mi?'' dedi. ''Neyi?'' dedim. ''Hocam bak ben nefes alıyorum.'' dedi. ''Senin nefes alman ne demek olduğunu biliyor musun?'' dedi. ''Hocam ben 47 yaşındayım.'' dedi. ''47 yılı aylara böldüm.'' ''Ayları günlere böldüm.'' ''Günleri saatlere böldüm.'' ''Saniyelere böldüm.'' ''Rabbim bana her saniye beni ölümden kurtarıyor.'' ''Bana her saniye yeni bir hayat veriyor.'' Bana her sana yeni bir hayat veren Rabbime karşı ben oturamam, yatamam, duramam. Ben ölüme gidiyorum, hesap vermeye gidiyorum. Hocam ben nasıl durabilirim? Allah Allah. Kardeşler, biz nasıl bir nimet taşıyormuşuz der. Rabbim bizi ne kadar sevmiş der. Bizi ne kadar ikramlara bulmuş der. Ne istiyor bizden? kemer layık olmak istiyor. Şu iman, iman hakikatlarını okumayı, anlamayı, anlamayı, anlamayı anlatmayı dert der, der, der.